Japonya, Nagoya Üniversitesi bünyesinde çalışmalarını sürdüren bir grup bilim insanı, yaşamın nasıl oluştuğuna dair çok çarpıcı bir araştırma gerçekleştirdi. Hiroyuki Asanuma isimli bir bilim insanının liderliğinde gerçekleştirilen bu araştırma, yaşamın kökeninin D N A, R N A'lardan da öncesine dayanabiliyor olacağı sonucuna ulaştılar. Üstelik bilim insanları bu tezi çok güçlü delillerle destekliyorlar. Yaptıkları çalışmayı Nature Communications isimli bir bilim dergisine yayımlayan Japon bilim insanları, yaşamın en temeli olarak bilinen R N A'lardan da öncesinde bir temel olduğunu savunuyorlar. Bu temeli X N A yani ksenonükleik asit olarak isimlendirmişler. R N A öncesi döneminde yaşamın varlığını sağlayan şeyin de tam olarak bu olduğunu ileri sürüyorlar. Peki biyoloji kitaplarının baştan yazılmasını yol açabilecek X N A tam olarak ne anlam ifade ediyor? X N A'lar R N A'dan bile basit gibi görünüyor olsa da aslında çok önemli işlevselliklere sahipler. Yaptıkları araştırmalarla ilgili açıklamalarda bulunan Keiji Murayama isimli bilim insanı X N A'ların da tıpkı R N A ve D N A'lar gibi nükleotit zincirlerden oluştuğunu ifade ediyor. Ancak bu zinciri oluşturan omurganın D N A ve R N A'ya kıyasla daha farklı bir yapısının olduğunu söyleyen Murayama, bu en temel moleküllerin genetik kodlara da sahip olduğunu belirtiyor. İnsan vücudunun X N A'yı parçalayamadığını savunan bilim insanına göre X N A'nın sahip olduğu enzimsiz kopyalanabilme özelliğinin de bugünkü yaşamın oluşmasını sağladığını beyan ediyor. Yani X N A'nın enzime gerek duymadan kopyalanabiliyor oluşu araştırmanın en kritik noktası aslında. Zira araştırmacılar bu nükleotit zincirlerini hiçbir enzim kullanmadan çoğaltmayı başardılar. İşin daha da ilginç yanı, zincirdeki bölümlerden bazıları çoğalma sırasında da tıpkı enzim gibi hareket ediyor. İşte bu bulgular R N A öncesi yaşamı X N A'ların oluşturulmuş olabileceğini gözler önüne seriyor. Yani kısaca bilim insanları eğer bu araştırma ile ilgili çalışmalarını güçlendirip yeni bilgiler edinebilirlerse biyoteknoloji ve moleküler tıp gibi alanlarda görünmemiş gelişmeler yaşanabilir.